Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Kıymetli Müslümanlar, değerli kardeşlerimiz, gündemimiz Kudüs. Bugünlerde gördüğümüz manzaralar, müşahede ettiğimiz olaylar, saldırılar, Müslümanların kanının dökülmesi, evlerinin başlarına yıkılması gibi hadiseler ziyadesiyle yüreklerimizi dağlamaktadır ve kalplerimizi hüzne boğmaktadır. Bunu biliyoruz. Bununla beraber gerek sosyal medyada ve gerek farklı mecralarda Kudüs meselesine dair zihnimizi saptıracak olan, bizi yanlış düşüncelere, İslam'ın öngörmediği, İslam'ın yanlış göreceği düşüncelere yönlendirecek olan bazı görüşlerle de karşılaşmaktayız. Bu neden kaynaklanıyor? Hiç şüphesiz ki maalesef eğitim sistemimizin çarpıklığından kaynaklanıyor. Artık gebahusus genç yaşlarda olanlarımız meseleye ümmetçi bir şuurdan ve zaviyeden değil de daha ziyade ırkçı bir bakış açısıyla yaklaşabiliyor. Yani Filistin'de bugün Kudüs ve Mescid-i Aksa diye bir mesele var ve bazıları çıkmış bu mevzuyu sadece ulusal bir bazda ele alıyor, çerçevede ele alıyor ve bizim Kudüs diye bir meselemiz yoktur, Mescid-i Aksa diye bir konumuz yoktur. Bu bir ırk savaşıdır, Arap ırkına ait olan bir mücadeledir, konuyla bizim bir alakamız yoktur gibi meseleye yaklaşabiliyorlar. Şimdi kıymetli kardeşler, öyleyse bir Müslüman olarak İslam bizden nasıl ki her konuda şuurla mevzuya yaklaşmamızı istiyorsa, Kudüs konusunda da İslam'ın ne dediği, Müslüman için Kudüs'ün Mescid-i Aksa'nın ne ifade edeceği konusuna odaklanmamız lazım. Niçin bizim için Kudüs önemlidir? Öncelikle bunları çok kısa şekilde özetleyelim. Birincisi şudur. Kur'an-ı Kerim Kudüs'ten Estaizu billah, ya kavmi duhulul ardal mukaddesete keteballahu lekum ayeti kerimesinde olduğu gibi mukaddes yer olarak bahsetmektedir. Yani Musa aleyhisselam kavmine hitaben oradan bahsederken el ardul mukaddese ifadesini kullanmaktadır. Yani mukaddes yer bizim için çok değerli kılınmış olan bir yer. Dolayısıyla Allah Teala'nın değerli demiş olduğu bir yer de elbette ki bizim için birinci sıradadır, birinci gündemimizdedir ve son derece mukaddestir. Bugün Kabe'yi, Mescid-i Haram'ı, Mescid-i Nebevi'yi değerli yapan şey de budur. Allah Teala'nın teşrifidir. Oraya şeref vermiş olmasıdır.
Yoksa bu durum olmayacak olsa orası da bir yer parçasıdır. Başka bir yerde yer parçasıdır. Meseleye böyle bakılabilir ama hayır. Cenab-ı Hak bir yer için mukaddes demişse, kutsiyet atfetmişse, değerli kılmışsa orası Müslüman için değerlidir. Mukaddesattandır. Keza yine İsra suresinde ifade edildiği gibi Estağfirullah, Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî baraknâ havlehu. Bu ayeti kerimede Cenab-ı Hak Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselamın Mescid-i Haram'dan bir gece Mescid-i Aksa'ya yürütülmesinden bahsediyor. İsra olayı diyoruz ve buradan bahsederken de etrafını mübarek kıldığımız, bereketli ve değerli kılmış olduğumuz Mescid-i Aksa diyerek söz ediyor. Onun için Mescid-i Aksa bizim açımızdan nasıl ki İbrahim aleyhisselam Kudüs'ten Kabe'ye gelmiş, evlad-ı iyalini, hanımını oraya bırakmış ve böyle bir hicrette bulunmuşsa, bu hicrete sanki aleyhissalatü vesselam Efendimizin İsra hadisesiyle karşılık vermesi ve Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürümesi şeklindeki bir bağdır bu. Dolayısıyla Müslüman meseleye böyle bakar. Kur'an zaviyesinden bakar. Kur'an'ın değerli kılmış olduğu şey Müslümanın nazarında da mutlaka değerlidir, değerli olmalıdır. Onun için aleyhissalatü vesselam Efendimiz sahabe-i kiram Mescid-i Aksa'ya gitmek üzere hazırlanınca onlara İzhebu ileyh, oraya gidin, fasallu fihi rak'ateyn, orada iki rekat kılın diye tavsiyede bulunmuştur. Sahabeden bazıları da ya Resulallah, bizim hepimizin oraya gidecek maddi imkanımız yok. Gidemeyenler ne yapmalı diye sorunca aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurmuştur ki liyuhdi ahadukum ileyhi zeyten yuqadu fi kanadilihi. O zaman sizden her biriniz Mescid-i Aksa'nın kandillerinde yakılacak olan bir yağ göndersin oraya. Bu ne demek biliyor muyuz kıymetli Müslümanlar? Yani Mescid-i Aksa'ya bir desteğimiz olmalı. Mescid-i Aksa gündemimizde olmalı. Mescid-i Aksa ile kalbimiz atmalı. Bir şekilde mutlaka zihnimizin kenarında Kudüs, Mescid-i Aksa olmalı. Müslüman böyle bakar. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin baktığı noktadan Mescid-i Aksa'ya bakar. Hani başka rivayette Aleyhissalatü vesselam Efendimiz yine Kudüs'ün bizim açımızdan ne kadar önemli olduğunu nasıl ifade buyurmuştur? Sahabe-i kiramdan birisi soruyor, diyor ki ya Resulallah eftina fi beytil makdis. Bize Kudüs'le ilgili, Beytül Makdis'le alakalı fetva ver. Oranın önemini ifade et ya Resulallah deyince Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurmuştur ki Erdul mahşeri vel menşer. Orası diriliş yeridir. Bunu bazı alimler, yani mahşer orada olacaktır, insanlık orada diriltilecektir şeklinde anlamışlarsa da bazı ulema demiştir ki Kudüs, Mescid-i Aksa, zaafa düşmüş olan, evleri başına yıkılmış olan, yıllardır büyük bir zafiyet içerisinde olan, hilafeti gitmiş olan, gücü kaybolmuş olan, bölük pörçük vaziyetteki İslam aleminin diriliş noktasıdır. Bu olaylara böyle de bakabiliriz. Bu Müslümanlar bir gün ayağa kalkacak. Bu Müslümanlar Allah'ın izniyle bir gün tekrar eski gücüne kavuşacak. Kur'an-ı Azimuşşan'ın ifade etmiş olduğu وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipi olan Kur'an'a toplu olarak sarılın, sakın ola ayrılmayın, tefrikaya düşmeyin emrine hakkıyla temessük ederek o gücü, o vahdeti yakalayacaktır. Belki de bu vahdetin, bu geri dönüşün, bu tekrardan dirilişin yeri Allah'ın izniyle Kudüs davası olacaktır. Bu hadis-i şerif buna da işaret ediyor olabilir. Onun için kıymetli Müslümanlar, Kudüs bizim için vazgeçilmezdir. Kudüs bizim mukaddesatımızdır. Kabe nasıl ki mukaddesse, Mescid-i Nebevi nasıl ki mukaddes ve değerli ve vazgeçilmezimiz ise Kudüs de aynı şekilde birinci derecede gündemimizdir. Oranın Siyonist çizmeleriyle çiğnenmesi, baskınlarına uğranması ve orada bulunan Müslüman kardeşlerimizin zulüm görmesine gönlümüz el vermez. Buna müsaade edemeyiz. Bana ne diyemeyiz. Bununla ilgilenmek zorundayız. Müslümanlık bağı var. Müslüman bir meseleye ırk olarak bakmaz. İslam bizi kardeşlik, İslam kardeşliği çatısı altında cem etmiştir. Biz ırkçı olamayız. Biz bölük pörçük vaziyette meselelere çok böyle cüz'i olarak, ferdi olarak bakamayız kıymetli kardeşlerim. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ne buyurur? Men lem yehtemme bi umuril müslimine ammeten feleyse minhum. Müslümanların genel derdiyle dertlenmeyen onlardan değildir. Başka rivayette yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el müslim ahul müslim, bir Müslüman diğer bir Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu, ona zulmetmez. Ama hadisin devamı nasıl geliyor? Ve la yuslimuhu, onu düşmana teslim etmez. Onun zulüm görmesine kalbi el vermez, müsaade edemez. Bu kadar mazlum kardeşlerimizi, ellerinden hiçbir şey gelmeyen, sivil halde olan, kadınıyla erkeğiyle çocuğuyla tam bir mağdur durumda olan, mazlum durumda olan bir coğrafyayı Siyonizmin zulmüne terk edemeyiz. Dertlenmemiz gerekir. Elimizden ne geliyorsa mutlaka bunu ortaya koymamız gerekir. Ya hiçbir şey yapamıyorsak Bazılarının Müslümanların Kudüs hassasiyetini ve bilincini örselemek için, yok etmek için medyadan bugün yaptığı konuşmalara aldırış etmememiz ve tepkimizi ortaya koymamız gerekir. Onun için diyeceğimiz odur ki Kudüs bizim için vazgeçilmezdir. Mukaddesatımızdandır. Biz Kudüs meselesine bu hususla alakalı oluşturulmuş olan ve çoğunluk itibarıyla da hurafelere dayanan Araplar toprak satmıştır, oradakiler topraklarını satmıştır. Efendim Araplar Osmanlı'ya ihanet etmiştir. O Suhud'da yaşanan bazı Vahhabi isyanları ve İngilizlerin yine Osmanlı'yı çökertmek için, zarar vermek için Şerif Hüseyin'e bir şeyler vaat edip de onun üzerinden ihanet ettirmesini bütün bir Arap coğrafyasındaki kardeşlerimize mal edemeyiz. Bu sapkın, tahrifçi ve kasıtlı bir tarih anlayışıdır. Bunu bilerek yapıyorlar. Müslümanları ümmet olma şuurundan koparmak için yapıyorlar. Kudüs'e böyle bakmamalıyız, bakamayız. Rabbimin rahmeti, bereketi her birerlerimizin üzerine olsun. Rabbim o coğrafyadaki kardeşlerimizin metanetini artırsın, cihatlarını mübarek eylesin. Rabbim güçlerine güç katsın. Orada zulme uğramış olan mağdur durumdaki kardeşlerimizin yaralarını tedavi edebilmeye bizleri muvaffak eylesin. Elimizden gelen desteği verebilmeye bizleri muvaffak eylesin. Rabbim şu anda çok darda olan, bölünmüşlüğünden dolayı bir güçsüzlüğe düşmüş olan şu mazlum İslam coğrafyasına tekrardan eski gücünü iade eylesin, vahdetimizi artırsın. Her türlü dahili harici düşmanlardan bizleri halas eylesin. Allah'ın tekrardan selamı, rahmeti, bereketi tüm ümmeti Muhammed'in, müminlerin üzerine olsun. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslima. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.